Evet arkadaşlar, bugün Lego açılışı yapacağız. Legom şu anda arkamda. Uzun zamandır bu Lego'yu istiyordum. Sonunda aldılar ama saklıyorlarmış. Sonunda verdi.
Kim saklıyormuş?
Annem ve babam. Sonra da verdiler ama tüm Legolarımı yaptığımda vereceklerdi. Verecekler. Tüm Legoları yapmadan verdiler. 2 tane Legom kaldı, açtırmadılar. Açtı. Sonra hepsini yaptım. Sonra verdiler ve kutu arkamda. Yani istediğim demediğine bakmayın. 2 ay, bir ay falan oluyor. Büyük ihtimal bir ay oldu. Haydi. Dur. Teknik kontrol serisi. Evet, böyle. Bu Legomuz. Evet, uygulama bu. Bu şifre böyle telefondan gösteriyor. Çok hızlı olmayacak. 9 yaş üzeri. Ben de 7, 8 yaşındayım şu anda. Bakın bu tarafta da kararın olduğunu gösteriyor. Yine aynı. Böyle diyor. Diyor böyle. Evet. Böyle. Böyle. Kutumuzu açalım haydi. Böyle açalım. Böyle açıyoruz.
Sen bunu daha önce açtın. Ve şimdi arkadaşlarını tanıtmak için tekrar açıyorsun.
Evet, aç. Evet, tekrar açacağız. Konuşan arkadan annem. Söylemem gerekmiyor.
Söyleyebilirsin canım. Problem yok.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz açmanı. Ne kadar sürede yapacaksın sen bu Lego'yu şimdi?
Bir gün ya da 2 gün civarında yapmış olurum.
2 gün diyelim.
2 gün. Anca 2 gün. Burada paletler, bu paletler. Evet. Bunu göreceksiniz bunun içinde ne olduğunu.
Paletler. Tamam, yavaş yavaş tanıtacaksın sanırım.
Evet. Şöyle böyle. Böyle. De. Ondan sonra burada evet motorumuz var. Bunun için açtık biz. Açmak demiştik. Tamam, bu boş. Bir tane daha motor. 2 motorlu. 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 Ve bu biraz sorun olabilir. Senin böyle olman bize. Hemen gel bakalım sen.
Masanın üstüne koy bence. Kutuyu karşına koyalım senin.
Evet. Burada Legomuz bu. Yedek parçalar, bu stickerlar ve bu. Kaç sayfa olduğunu, kitapçık kaç sayfa olduğunu da söyleyeyim.
Nedir o?
Buna kitap demeyin. Kitap. Kitap olan Lego'yu yapmamıza işe yarıyor.
Ne işe yarıyor?
Tam anlamıyla.
Lego'yu yapman için yardımcı oluyor sana, yol gösteriyor. Biraz kitabı inceler misin?
Evet. Böyle başlıyor. Diyor uygulamayı indirin. Biz indirdik.
Evet.
Evet, böyle, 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 böyle. Böyle diyor. Böyle.
Ve burada yapmaya başlıyorsun.
Evet.
Kaç sayfadan oluşuyor?
Evet. Hemen göstereyim kaç sayfadan oluşturuyor. Şimdi çok kısa demeyin. Şimdi çok kısa derseniz kötü olacak. Biliyorum. Biliyorum, kısa demeyin. Buna yapacağım şey ilk olduğu için çok uzun değil sahi. Evet. Gördüğünüz gibi 125 sayfadan oluşuyor. Evet. Ve arkadaşlar şöyle çekeyim, parçaları tanıtayım. Açayım, açayım, açayım. Şöyle kutuyu yana çekelim. Şöyle arkama koyayım. Evet, şu telefon videosunu da çekeceğim. Çekeceğim. Küçük bir telefon.
Tamam.
Telefon. Evet, gitsin şu telefon.
Şimdi parçalarımızı gösterelim. Videoyu burada sonlandıralım. Yapınca tekrar görüşelim, olur mu?
O. Evet de. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi video bitecek diye. Bitecek diye. Üzülmeyin. Üzülmeyin, o yüzden. Dur. Daha poşetlerimizi açacağız. Tanıtacağım eşyaları.
Tamam. Şimdilik görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere değil. Değil.
Ama ikinci videoya geçeceğiz ya.
Bakın şimdi burada parçalarımız var. Motor. Motorlar. Evet. Bunu size söyleyeceğim dedim. Söyleyeceğim dedim. Evet, siz bilmişsinizdir büyük ihtimal. Evet, bakın bu. Kupamız bu.
Bu ne işe yarıyor bu parça?
Bu parça bunları çalıştırmak için motorları. Bu ara.
Pilleri taktığım parça mı oluyor?
Evet.
Hı hı.
Söylemek zorundayız anne. İlla öyle.
Ama bilmeleri gerekiyor bebeğim.
Yani zaten yok, tüm videolarda izlediklerimde böyle böyle değildi. Hiç söylemek zorunda değiliz. Bu bir yardım olduğunda açarım ben. Kalsın böyle o yüzden. O yüzden.
Evet arkadaşlar. Videomuz buradan devam edecek. Evet, böyle parçalarımızı. Evet. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Görüşürüz. Videomuza devam edeceğiz. Ben bu Lego'yu yapıp geliyorum hemen. Haydi bay bay.